Şayet sürücü zamanında hamle yapmasaydı bu kazanın sonucu daha da feci olacaktı. Arızalanan tır emniyet şeridinde bekliyor. Hemen yanında da şoförü ve muavini oturmuş yardım bekliyor. Ama emniyet şeridine giren kamyon o tıra tüm hızıyla çarpıyor. Kazada şoför ve muavinin burnu bile kanamadı. Ama sadece onlar değil, bu otobüsün yolcuları da ölümden döndü. Tıra çarpan kamyon yola savruluyor. O sırada da yolcu dolu şehirler arası otobüs arkadan geliyor. Kamyona çarpmamak için sürücü direksiyonu kırıyor. Kamyondan kurtuluyor. Bariyerlere çarpmamak için de hemen direksiyonu terse çeviriyor. Otobüs adeta akordeon gibi kıvrılıyor. Neyse ki sürücünün ustalığı onlarca kişinin hayatını kurtarıyor. Bir süre sonra duruyor, rahat bir nefes alınıyor.